Kendimize e, gezmeye biraz vakit ayırmak istedim. Meşo. Gel. Gel oğlum. Evet, etim odun ateşinde beş altı saattir pişiyor ve kemiklerinden dahi ayrıldı. Bu şekilde bir pişme istemiştik. Şu an çok sıcak olduğu için ben genelde et suyunu süzerim. Ben çok fazla ağır olmasın diye. Şimdi ayrıyeten bir salçalı sos yaptım. Bunun içine eti katacağım. İçinde soğan, domates, biber, sarımsak, salça ve baharatlar. Baharatlarını daha atmadım, atacağım. Biraz kaynasın.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün e, kendimize, bugünü kendimize özel olarak ayırmaya karar verdik eşimle. E, bugün fazla bir işimiz yoktu köyde. Güzel'le çıktık, tarla işlerini de bitirdik. Hayvanlara otunu yemini verdik. Bol bol döktük önlerine. Akşama kadar yetecek kadar. Şimdi yola çıktık. Allah nasip ederse Karadeniz Ereğli'ye doğru gidiyoruz. Bakalım Zonguldak'a. Şöyle günübirlik gezelim dedik. Eşim şu an arabayı yıkıyor. Muhtemelen iki saat sonra Allah nasip ederse oradayız bakalım. Görüşürüz.
Meco. Annem. Meco. Gel. Meco. Oyuncak mı buldun kendine oğlum? <laughs> Hani bana yardım ediyordun sen? Ben sana oyna diye mi gel dedim? Yardım et diye çağırdım ben seni. Eşek. <laughs> Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün günlerden konserve. Ben bahçe işleriyle pek uğraşamıyorum. Vaktim yok. Üstelik kapalı bir bahçemiz de olmadığı için e, hayvanların hayvanlardan koruyamam yani yapsam bile bahçeyi. E, arkadaşım yapıyor. Ondan satın aldım fasulyeleri. Çorbalık ve e, yemeklik fasulye konservesi yapacağım. Allah nasip ederse. Bugün hepsini bitiremem herhalde. Çünkü doğrayacağım. Domatesleri doğrayacağım. Hepsini doğrayacağım, kavuracağım falan derken büyük ihtimalle yarına da sarkar diye düşünüyorum. Tek başıma zor. Çünkü yirmi kilo fasulye var burada.
Bana kolay gelsin, size iyi seyirler, ne diyeyim. <laughs> Yapacak bir şey yok. Meco da yardım etmiyor. Hoplayıp zıplayıp duruyor oralarda. Böyle tahtada doğraması bana daha çok kolay geliyor. En azından parmağımı kesmiyorum. Yoksa parmağım delik deşik oluyor. Meco, Meco! Oğlum çekil oralardan. Çekil annesi, çekil çekil. Çok ayıp. Çıkılmaz oralar öyle. Bak ablalar şey yapar sonra. <laughs> Meco'nun ne işi var oralarda diye kızarlar. Sen hiç beni dinlemiyorsun. Çok yaramaz oldun artık. Çok yaramaz oldun annem. Azıcık anne sözü dinlesene. Sabahtan akşama kadar uğraştım, doğradım. Biraz çorbalık, biraz yemeklik fasulye. Ya hiç abartmıyorum. On buçukta başladım. Altıda bitti doğrama faslı. Şu anda sobamı yaktım. Fasulyelerimi yıkayacağım. Sonra domatesle kavuracağım. Kavanozlayacağım. Tabii bunu yapmak konuşmak kadar kolay olmuyor. Bayağı bir vaktimi alacak. Muhtemelen yarın da devam edeceğim bu işleme. Bugün bitmeyeceği bir gerçek. Oğlum yanacaksın oralarda ya. Sobanın yanında.